Dyatlov Geçidi vakası. Gizemin içinde kayıp bir yolculuk. 1959 yılında Ural Dağları'nın derinliklerinde Igor Dyatlov'un liderliğindeki 9 deneyimli dağcının gizemli ölümü dünya çapında merak uyandırmaya devam ediyor. Bu olayın adı, grubun trajik sonunun yaşandığı bölge olan Dyatlov Geçidi ile anılıyor. Ancak bu geçitte ne yaşandı? Deneyimli dağcılar neyin kurbanı oldular? Olayın üzerinden 60 yılı aşkın süre geçmesine rağmen ölüm nedenleri tam anlamıyla çözülemedi ve olay birçok komplo teorisine zemin hazırladı. Yolculuğa çıkan dağcılar. Dyatlov ekibi çoğunluğu Ural Politeknik Enstitüsü'nden öğrenciler ve mezunlardan oluşan 10 kişilik bir gruptu. İlk başta grupta 10 kişi vardı. Ancak yolculuğun başlarında bir kişi hastalık nedeniyle geri dönmek zorunda kaldı. İşte bu gizemli yolculuğa çıkan 9 dağcının isimleri. Igor Dyatlov, lider, 23 yaşında, deneyimli bir dağcı ve grubun lideri. Yuri Doroshenko, 21 yaşında, fiziksel olarak güçlü ve cesur bir dağcı. Lyudmila Dubinina, 20 yaşında, grubun en genç üyelerinden biri. Yuri Krivonishenko, 23 yaşında, nükleer enerji mühendisliği öğrencisi. Alexander Kolevatov, 24 yaşında, metalurji öğrencisi. Zinaida Kolmogorova, 22 yaşında, deneyimli bir kadın dağcı. Rustem Slobodin, 23 yaşında, en güçlü ve hızlı grup üyelerinden biri. Nikolay Thibaut-Brignol, 24 yaşında, yarı Fransız kökenli, sağlam bir mühendislik geçmişine sahipti. Semyon Zolotaryov, 38 yaşında, en yaşlı grup üyesi, İkinci Dünya Savaşı gazisi ve deneyimli bir dağcıydı. Yolculuğa katılanlar soğuk iklim koşullarında dağcılık yapma konusunda son derece deneyimliydiler. Bu nedenle başlarına gelen felaket hem o dönemde hem de bugün insanlar için şok edici ve gizemli. Yolculuk ve olaylar zinciri. Dyatlov ekibi 23 Ocak 1959 tarihinde Sovyetler Birliği'nin Sverdlovsk bölgesinden yola çıktı. Hedefleri Ural Dağları'nda yer alan Otorten Dağı'na ulaşmaktı.
Yolculuk sırasında birkaç kamp kurarak ilerlediler ve her şey planlandığı gibi gidiyordu. Ancak 1 Şubat gecesi grup Kolat Siyahlı, Mansi dilinde Ölüler Dağı bölgesinde kamp kurduktan sonra trajik bir olay zinciri başladı. Ekip bu dağın yamacında çadır kurmuştu ve o gece tuhaf bir şeyler yaşandı. Cesetler 26 Şubat'ta arama kurtarma ekipleri tarafından bulunduğunda bazıları iç çamaşırlarıyla donmuş haldeydi. Bazıları ise ağır yaralanmıştı. Çadırları içeriden yırtılmış, gruptakiler ölümcül soğukta korunmasız bir şekilde dışarı çıkmışlardı. İşte olay yerinde dikkat çeken bazı ayrıntılar. Çadırın içeriden yırtılması. Ekip üyeleri çadırın fermuarını açmak yerine içeriden yırtarak kaçmıştı. Bu da onların çok büyük bir panik yaşadığını gösteriyordu. Soğuk hava koşullarına rağmen yetersiz giysi. Bazı cesetler yalnızca iç çamaşırlarıyla bulunmuştu. Bu da ekibin neden böyle korunmasız bir şekilde dışarı çıktığı sorusunu gündeme getirdi. Ağır yaralanmalar. Lyudmila Dubinina ve Nikolay Thibaut Brignol gibi bazı üyelerin vücutlarında ciddi iç yaralanmalar vardı. Dubinina'nın dili eksikti ve bazı kaburgaları kırılmıştı. Radyasyon bulguları. Bazı cesetlerin üzerinde anormal seviyede radyasyon izleri bulunmuştu. Komplo teorileri ve olası açıklamalar. Dyatlov geçidi vakası, açıklanamayan birçok detay içerdiği için çeşitli komplo teorilerine kapı aralamıştır. İşte en popüler teoriler. Çığ teorisi. En çok kabul gören teori, grubun bir çığ nedeniyle panikleyerek çadırı terk ettiği yönündedir. Ancak olay yerinde hiçbir çığ izine rastlanmamış olması bu teoriyi zayıflatıyor. Ayrıca gruptaki bazı kişilerin neden ağır iç yaralanmalar geçirdiği bu teoriyle tam anlamıyla açıklanamamaktadır. Katabatik rüzgar teorisi. Katabatik rüzgar, aniden hızla soğuk havayı aşağıya çeken güçlü bir hava akımıdır. Bu tür rüzgarlar dağcıları çadırlarını terk etmeye zorlamış olabilir. Ancak bu da cesetlerdeki iç yaralanmaları tam anlamıyla açıklayamıyor. Askeri deney teorisi. Bazı araştırmacılar bölgede gizli Sovyet askeri deneylerinin yapıldığını, grubun bu deneylere kurban gitmiş olabileceğini iddia ediyor. Bölgedeki askeri testler sırasında düşen bir roket veya patlayan bir cihazın grubu paniğe sürüklediği düşünülmektedir.
Radyasyon bulguları ve tanıkların gökyüzünde gördükleri garip ışıklar bu teoriyi güçlendiriyor. Mansi halkı teorisi. Bölgedeki yerli Mansi halkının kutsal saydıkları dağa tırmanan gruba saldırdığı öne sürülmüştü. Ancak cesetler üzerinde herhangi bir darp izine rastlanmadığı için bu teori hızla çürütüldü. Paranormal ve UFO teorileri. Olayın tuhaf doğası UFO ve paranormal olaylarla ilişkilendirilmiştir. Bölgedeki tanıkların o gece gökyüzünde turuncu ışıklar gördüğünü söylemesi, uzaylılar ya da doğaüstü güçlerin devrede olduğu yönünde spekülasyonlara neden oldu. Ancak bu teori bilimsel bir temele dayanmıyor. Ses patlaması teorisi. Son yıllarda ortaya atılan bir teori, Karman Vorteksi adı verilen bir doğa olayının yaşanmış olabileceğini öne sürüyor. Bu olay, güçlü rüzgarların dağ yamacına çarpmasıyla oluşan bir dizi ses patlamasına neden olabilir. Grubun bu yüksek frekanslı ses patlamalarından etkilenip paniğe kapılarak çadırlarını terk etmiş olabileceği düşünülüyor. Dyatlov Geçidi vakası, aradan geçen onlarca yıla rağmen tam olarak çözülememiştir ve gizemini korumaktadır. Yıllar içinde birçok araştırma yapılmış olsa da grubun ölümü hakkındaki sorular cevapsız kalmaya devam ediyor. Resmi soruşturma, dağcıların doğal bir güç nedeniyle öldüğünü belirtti. Ancak bu güç tam olarak neydi? Bu olay doğanın zalim yüzünü mü gösteriyordu? Yoksa karanlıkta saklanan daha derin bir gizem mi vardı? Dyatlov Geçidi vakası çözülmeyi bekleyen bir bilmece olarak gizem severlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Bu trajik olay hem bilimsel araştırmalar hem de komplo teorileriyle birlikte insan zihnini zorlayan en büyük sırlarından biri olarak tarihteki yerini koruyor. Son olarak Dyatlov Geçidi vakasının ürkütücü doğasını anlatırken unutmayalım ki bu insanlar gerçekti ve yaşamlarını kaybettiler. Bu videoda onların hikayelerini anlatmamızın amacı bu trajediyi anarken onlara saygı göstermek ve bu tür gizemli olaylardan ders çıkarmaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.